Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaşlı futbolcu Rachid Ghezzal Fenerbahçe ile 0-0 berabere kaldıkları maçın ardından açıklamalarda bulundu. Rachid Ghezzal, taraftarların ismimi haykırması harikaydı. Taraftarın bu sevgisi için oynuyorum. Onlara teşekkür ederim. Bunun karşılığını sahada vermek için elimden geleni yapacağım dedi. Henüz tam olarak hazır olmadığını belirten yıldız oyuncu, henüz %100 hazır durumda değilim. Sağlık ekibi beni iyi hazırlıyor. En kısa zamanda %100 durumda olacağım açıklamasını yaptı. Rachid Ghezzal ayrıca Beşiktaş'ın bana ihtiyacı olup olmadığına cevap veremem. Çünkü Beşiktaş çok büyük bir kulüp. Beşiktaş'ın her oyuncusu kaliteli. Giresunspor maçına ne kadar hazır olduğum durumuna bakacağım ve buna göre oynayacağım ifadelerini kullandı.